Puanla jumpscare'i ayarlamadım.
Türkiye sadece Atatürk'ündür.
Ananı sikeyim. Ben malım ha. En para kazanabileceğim şey olan çığlıklı donate'i ayarlamadım ya beyler. En iyi bulduğunuz çığlıkları bana atın. <laughs> Siktir git ya. Jump scare yazayım. Jump scare. Bu iyi. Amına koyduklarım, durun diyorum size. Atmayın. Allah belanı.
Tamam, sakin.
Kulak damage'ı yedim. beş saniye yeter. Bak sikerim. Oğlum bu ses ne ya? Bu çok lan bunun sesi ya. Abi ben YouTube'a euzubillahimineşşeytanirracim ya. Ananın amına koyarım, çok korktum. Çok korktum beyler, bakın bu tarz dini şeyler izlerken korkunç şey atmayın. Ağzımdan garip bir şey refleksen çıkabilir, yapmayın lan.
Alo.
Alo.
Çok kötü bir haber aldım.
Alo.
Ne aldın lan?
Anneannem dedemi itmiş.
Az siktir be.
Hayır ya.
Abi deden peki anneanneni.
Deden anneanneni.
Sus.
Sakın
Neyse tamam.
Tek kelime daha etme.
konuşma.
İleride beyler, ileride, ileride.
Bu farklı bir şey.
Ölü ölü ölü. Ananı sikeyim geliyor.
Allah'ın zaman yardım et.
Oğlum ben göremedim bile, ne öldürdü bizi lan. Beyler bu arada.
Sol mu sağ mı?
Biz solcuyuz usta.
Ha, şimdi bak. Bir saniye dur şimdi. Bir dur.
Solcuyuz aga, devam.
Oğlum bir durun <laughs> amına koyayım lan. Sağda fena değil. Ayarlarla oynaştın mı?
Tamam.
Bu ne?
Oynaşacağım şimdi ayarlarla.
Ananı götünden sikeyim.
Barış.
Alo. Ee ses gitti, konuşmayın, duyamıyorum.
Kardeşim.
Sen anasını siktin yine ya.
Ağzına vereyim Barış.
Geldin.
Lan sikerim sizi, yardım edin!
Kırmızı denedim olmadı. Lan. Lan getirme.
Aaaa!
Amını sikti.
Aaaa! Bırakıyorum.
Ya senin yapacağın işi sikeyim aptal.
Kafanızı sikeyim. Ne bağırıyorsunuz oğlum? Erkay nerede?
Ne bileyim, siktirdi gitti amına.
Ananın amını.
Senin ben gülmeni sikeyim. Geliyorum.
Öleceğim. Öleceğim.
Benim çocukken şöyle bir olayım vardı. Ben Atatürk büstünü Allah sanıyordum. Çocukken böyleydi yani. Benden başka bunun var mı bilen?
Wake up.
Ananı sikeyim. Böyle şeyler mi var?
Fakir elektrikli süpürge siken adam daha korkunç geliyor şu ana kadar.
Ne?
Ya bir dur amına koyayım geri.
Haks Haksızsam haksızsın deyin amına koyayım ya.
Ya şurada.
Adam elektrikli süpürge sikiyor ya.
Ya daha dur ya. Tamam oğlum üç dakika daha ya. Daha üçüncü dakikadayız ya.
Yakışıklı olur. <laughs> Kanka nasıl neyse.
<laughs> Elektrikli süpürge böyle kavrayışı geldi aklıma amına.
<laughs> Var var var.
Bir de şöyle ses geliyor. Diye de ses geliyor bir yandan.
Like everybody says. <laughs> Okay, come on. I know I heard something. I don't know. See, I don't know.
Annenin ama artık yok. Ben korkmadım. Yeteri kadar iyi patlatamadı. Gerdi gerdi gerdi. Patlatamadı kardeşim. Şey gibi oldu. Şöyle düşünün. Asılıyorsunuz böyle, asılıyorsunuz, asılıyorsunuz, durma ama böyle hiç durmuyorsunuz, tamam mı?
Barış YouTube'da musallat var bir saatlik yayın korkunç mudur kesinlikle.
Böyle hiç durmuyorsunuz, böyle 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 yapıyorsunuz, sonra bırakıyorsunuz bir anda.
Geliyor adam geliyor. Bir şey geliyor.
Gelmesin, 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 gelmesin. Sikiyor görünce.
Nasıl bir şey geliyor ya? Oğlum siz manyak mısınız?
İçindeki perot ortaya çıktı.
Bir şey yok.
Oğlum git bir bak.
Gitti bak, gitti mi gitti bak.
E bakayım. Yok, gidesim gelmedi ya benim bir.
Oğlum beni bırakmayın.
Oğlum hırlıyor. Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim.
Oo!
<laughs> Efe yedi. Aldın mı? Güzel.
Ananı sikeyim, kafası döndü Barış. Gel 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 gel.
Kanka galiba öldüler ya.
Ha, buradan geçmişim. Okey.
E buradan buradan geçme. Ananı sikeyim.
Benden mi korktun?
Yok, Jeff the Killer attılar ya.
Ghost stick'imi görüyor musun?
Görüyorum. Ananı sikeyim görüyorum. Aha.
Ananın amına koyayım.
Bedir'in boynunu kırdı. Bedir'in boynunu kırdı. Bedir'in boynunu kırdı. Bedir'in boynunu kırdı.
<laughs> Yerde ya dibimde. Orospu çocuğu bırak beni. Beni.
Boğulacağım, boğulacağım.
Orospu çocuğu
Oğlum nereye gittiniz?
Michael Jackson fiziksel hem de zihinsel olarak kötüleşmeye devam etti. Cart cut bir şeyler. Kafayı yemiş Michael Jackson öyle diyor.
Ya bir korku oyununda da bir şey açılsın. Burada şey var.
Hi hi.
Med var.
Aa kapı açıldı. Anam!
Hangi kapı?
Bu ne?
Ya bir şey yok abi.
Cin.
Azazel yazıyor.
Ben oğlum işte.
Beyler. Azazel diyor beyler.
Koğuş anahtarı aldım.
Evet, koğuş anahtarı aldım. Yukarı çıkacağız. Buyurun gidelim.
Bakayım. Bunu ayaklarını yemişler. Abi ayakçı bir şeytanla
Kapısını kapatalım bunun.
Afiyet olsun.
buradayız. Ayakçı bir
Gelin gelin yukarı
Afiyet
şeytanla baş
çıkıyoruz.
kardeşime.
başayız.
Yukarı yukarı haydi.
Beyler ayak yedim, afiyet der misiniz?
Afiyet olsun. Geç geç.
Yiyeceğim.
Ah ah ah.
Aa.
Aa,
Çok iyi beyler.
<laughs>
lan beni de beni de beni de beni de.
Kal öyle, kal öyle. Başla, başla Bedir başla. Film başlıyor.
Şeytan kültü değil miyiz kardeşim? Başla. Emot izliyor başla.
Tamam kaldıralım, ölecek, ölecek.
Hi hi.
Ay, first aid kit harcıyoruz galiba. Evet beyler, bu domaltma maliyetliymiş. Gerek yok artık domaltmaya.
Olsun olsun. Behemoth'un gözünün önünde bir domaldık.
Beyler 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 beyler.
Gelin seri. Ne oldu, ne oldu, ne oldu, ne oldu?
Karı var karı var karı var karı var karı var karı var cin var karı var önümde önümde önümde.
Nerede, nerede? Sen neredesin amına koyayım?
Oğlum bak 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 dur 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 burada burada burada.
Aa burada lan kaşar.
Aa kaşar.
Kimin kaşarına bak. Yavaş
Efe sana
Oğlum niye
yavaş yürüyor.
geliyor kaşar.
kaşarlıyorsunuz? Belki bel oğlum belki iyi biridir amına koyayım, bir durun ya.
Oğlum Michael Jackson
Oğlum
E, gideyim sarılayım mı?
bu kaldırdığımız oğlum.
Sakso mu çekeyim?
Hi hi.
Oğlum bu Michael Jackson.
Oğlum ne yapıyorsun?
Enibici bokki. Oo.
O siktir beyler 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 şeytan çıktı.
Barış.
Bir de oradan bir şey çıktı. Tekerlekli
Oo.
Aa döndü.
Bedir sana geliyor Bedir.
tekerlekli sandalyeden çıktı.
Oğlum bir şey diyeceğim. Aa, aa beni
Ne yapıyorsun ya?
Öldürdüm öldürdüm.
yakalayacak bu.
Sağ tıkla öldürüyorsun. Sağ tıkla öldürüyorsun. Sağ tıkla öldürüyorsun herifi. Benim
Ölmüyor Michael Jackson.
Yo.
bir tanesi öldü. Ya götünü yalarım seni.
Ay bu beni yakalayacak.
Ne yapıyorsun lan burada? Ne yapıyorsun lan? Amını siktiğim.
Oğlum ne kadar hızlı ya.
He? Homo. Homo sen misin birader?
<laughs> Olmuyor. İçine girdim ben bunun.
<laughs> Ben de öyle yapıyorum genelde.
<laughs>
Oğlum yapamıyoruz.
Olmuyor olmuyor.
Oğlum bu oyun ne ya? Bu ne şimdi bu oyun? Ne yapacağız bunda?
Ben bu ben kusura bakmayın bu göte fokus
Amaç ne?
Ya ben bu oyunları bu yüzden sevemiyorum abi.
yaparım.
Ne yapacağız şu an mesela? Ama cutscene yani.
Bak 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 geliyorum. Hazır mısın? Hazır mısın? İyi izle.
Hazırım.
Ne yapıyorsun?
Ne yap?
<laughs>
<laughs> Atatürk'ten kaçış mı oynasak? Bak yirmi dokuz Ekim de geçti.
Oğlum korkunç değil. Ben korkunç bir şey oynamak istiyorum.
Sana sana korkunç değil işte.
Sana korkunç mu? Sen P K K'lı mısın? Niye korkacaksın Atatürk'ten amına koyayım?
Yok bana da değil.
Kime korkunç?
Benim çete de değil.
E kime o zaman?
<laughs>
Yani.
Bilmiyorum.
E.